Senin de nurlu ellerinden öperim. Kızın Zeynep.
Kimi zaman mahallenin tonton dedesi, kimi zaman birilerinin dert yandığı amcası, kimi zaman da kalbi kırık kadınların vefa dolu babasıydı.
Tasulayı iyi ki affettin, çok sevindim.
Yeminliydim ama görünce dayanamadım. Kötü mötü evlat var Sebahat.
Ama o ne olursa olsun Yeşilçam'ın meyhane kokan sahnelerinin bir numaralı adamıydı. Sadri Alışıklı, Ayhan Işıklı, Cüneyt Arkınlı filmlerin meyhanecisiydi. En çok da o yakışırdı tahta sandalyelerin olduğu o köhne mekanlara ve onu rakı masasının arkasından geçerken illaki görürdük. Bir diyaloğ olması gerekmeden görmemiz yeterdi filme neşe katacağını anlamak için.
Durun, durun, durun! Şunu da alın, yanınızda bulunsun. Sonra size lazım olur, he?
Herkesin dert ortağıydı. Onları dinler, elinde avucunda ne varsa sererdi ortaya hiç düşünmeden. Sevdiklerine sahip çıkan, koruyan adamdı o.
Yapma! Cemal oğlum, çıldırdın mı sen?
Ne cesaret be! Vay namussuzlar vay! Ben de onlara inandım. Bağışla oğul, beni de bağışla. Hadi gel varalım Nazlı'ya anlatalım. Üzüntüden yıkıldı kızcağız.
Faik Coşkun, 10 Nisan 1914 tarihinde tiyatrocu Selim Bey ile Direkler Arası'nın ünlü kantocusu Madame Marie'nin oğlu olarak Kastamonu'da dünyaya geldi. Faik Coşkun'un doğumu anne ve babasının tiyatro sahnesinde olduğu bir güne denk geldi. Yani tiyatronun içinde doğdu ve oranın tozunu yutarak büyüyecekti.
Garson!
Buyurun efendim.
Patrona söyle bu plan yerine Chopin'in ölüm marşını çalsın.
Ben Chopin'den anlamam.
Işıkları da söndürün.
Baş üstüne efendim.
1924 yılında daha 10 yaşındayken Hamdi Paşa'nın Katili oyunuyla profesyonel oyunculuğa başladı. Daha sonraki yıllarda aktör Şadi Karagözoğlu, Raşit Rıza, Kelasan ve Komiki Şehir Naşit tiyatro topluluklarında çalıştı. Buralarda sayısız tiyatro oyununda yer aldı ve 10 yaşında başladığı profesyonel oyunculuğa 60 yıldan fazla felç oluncaya kadar devam edecekti.
Bir defasında oltayı atmış, habire çekiyorum. Son bir tane yakaladım. Balık benden konuştu be.
<laughs> Konuşur, konuşur.
Şöyle bir baktı bana.
Sinema kariyeri ise 18 yaşında başladı. 1932 yılında Muhsin Ertuğrul'un yönetmenliğini yaptığı Naşit Özcan, Ferdi Tayfur ve Emel Rıza gibi isimlerin kadrosunda olduğu Bir Millet Uyanıyor filmiyle sinemaya ilk adımını attı. Bu filmde küçük bir rolde yer alsa da iyi bir başlangıçtı onun için.
Yani demek istedim ki bu güzel havada bu kalın paltoyu neden giyiyorsunuz?
Ha? Annem giydiriyor.
Anneniz mi?
Ha?
O başka.
Faik Coşkun, sinemayı ve tiyatroyu birlikte yürütecek kadar çalışkan biriydi. Bu yüzden ardı ardına sinema filmleri çektiği zamanlarda bile tiyatrodan asla kopmadı. Sinemadaki ilk ciddi rolünü ise Muhsin Ertuğrul ve Cahide Sonku'nun başrollerini paylaştığı Şehvet Kurbanı filmiyle aldı. 1930'larda başlayan sinema macerası 1950'lerde Dümbüllü Sporcu, Zeynep'in Gözyaşları, Destan Destan İçinde, Yetim Yavrular, Kalbimin Şarkısı, Güllü Fatma, Üç Arkadaş, Kederli Yıllar, 1960'larda Devlerin Öfkesi, Ateşten Damla, Tenten İstanbul'da, Kahraman Üçler, Bitmeyen Mücadele, Ümitler Kırılınca, Acı Hayat ve İki Kocalı Kadın gibi filmlerle devam etti. 1940 ve 1970 yılları arasında yani 30 yılda 400'e yakın filmde yer aldı. Filmlerin çoğunda iyi adamı canlandırdı. Zaten o tonton yapısına da kötü adam yakışmazdı. Her karakteri rahatlıkla oynadı. Necdet Tosun, Nubar Terziyan ve Cevat Kurtuluş gibi beyaz perdenin uşak, polis, kahya, hizmetçi, aşçı, bahçıvan ve bakkal karakterlerini canlandıran isimlerden biri oldu. Ama daha çok Yeşilçam'ın meyhanecisi olarak tanıdık onu. Özellikle Sadri Alışık'ın olduğu filmlerde meyhaneci kesinlikle o olurdu.
Çek bakalım.
Rüştü Bey, şu Hicaz Taksimini koysana. Bir de büyük şişe rakı sar bana.
Evde içeceksin galiba ha?
Sıcacık gülümsemesi, omzundan eksik etmediği bezi ve şefkat dolu babacan tavırlarıyla Yeşilçam'ın önemli karakter oyuncularından biri oldu. Hatta yabancı bir yapım olan Tenten İstanbul'da filminde bile Eminönü'ndeki bir sahil kahvehanesinde kahvehane sahibini o oynadı.
Hadok Efendi! Hadok Efendi! Capitaine, on vous appelle.
Qu'est-ce qu'il me veut, ce bachi-bouzouk?
Telefon, telefon efendi!
Sıcacık mahalle esnafının en sevecen insanıydı o. Bu filmleri özleyenler eminim ki onu da çok özlemiştir. 70'li yıllara kadar sürdürdüğü hızlı çıkışını 70'li yıllardan sonra da devam ettirdi Faik Coşkun. Ağlayan Meleğin Kostası, Satın Alınan Kocanın Faik'i, Ali Cengiz oyununun Mahmut Ustası, Keloğlan'la Can Kız'ın Koca Dayısı, Namus'un Rüstem Çavuşu, Ölüm Tarlası'nın Veysel Babası, Mahcup Delikanlı'nın Lokantacı Stavros'u olur. Hepsinde sıcak, hepsinde samimidir.
Ne oldu balıklar?
Şimdi getireceğim.
Bir şişe de şarap lütfen.
Maalesef. Biraz da kalamar yaptıracağım.
Hı hı.
Tiyatrodan da sinemadan da kopmayı hiç istemez ve 70'ler de dahil 500'e yakın filmde yer alır. Ancak birçok oyuncu gibi o da zor şartlarda yaşar. Ömrünün sonuna kadar çalışmak zorunda kalır ki bundan asla şikayetçi değildir. Fakat bizlere mahallemizden biri gibi hissettiren bu sevecen kalpli adam 1975 yılında son filminde yer aldıktan sonra felç geçirir. İş aşkı onun özel hayatının önüne geçtiği için evlenme fırsatını da yakalayamaz. Ne bir eşi ne de bir çocuğu vardır. Ama bunlar olmasa da Ayhan Işık, Sadri Alışık, Cüneyt Arkın, Türkan Şoray, Belgin Doruk ve daha onlarcası onun evladı gibidir.
Destek olurlar Faik amcalarına.
Ne olur Nuri Baba, yalvarırım varma üstüme.
Peki, ne söyleyeceğim? Nerede diyeceğim Kemal'e?
Gitti de, öldü de, yok de! Parayı benim bulduğumu söyleme de ne istersen söyle.
Faik Coşkun felç geçirdikten sonra ilk yardım hastanesine yatırılır ve burada 3 yıl boyunca tüm ihtiyaçları giderildiği gibi bakımı da en iyi şekilde yapılır. Daha 60'larına yeni girmiş olmasına rağmen çalışma temposu onu çok yıpratmıştır ve hastaneye yatışının 4. yılına girmek üzereyken 14 Şubat 1978 tarihinde 64 yaşındayken bu dünyaya veda eder. Ancak o göçüp gitse de bıraktığı yüzlerce filmle akıllarda yer etmeye devam eder. Birlikte zaman geçirdiği, roller aldığı, yiyip içtiği evlatları ise sinemanın kralları ve kraliçeleri olur.
İşte bu da bizim Dostlar Meyhanesi'nin meşhur Faik ustası.
Geç de olsa sizle tanıştığıma çok memnun oldum.
Asıl o memnuniyet bize ait yenge hanım.
Sinema tarihinde babacan rollere en çok yakışan isimlerden biri olan, omuzundaki beziyle her daim iyilik peşinde koşan, onu gördüğümüz anda meyhanenin kokusunu burnumuzda hissettiren, kötü rollerde olduğunda bile yok canım illaki değişecektir sözlerini söyleten, Hulusi Kentmen'le birlikte yanakları sevilesi ölümsüz tonton dedelerden olan bir Faik Coşkun geçti bu hayattan.
Allah Allah! Ne oldu Kamil Efendi'ye? Ben mi geç kaldım, o mu hestelendi? Merhaba Kamil Efendi! Niye konuşmuyorsun, ne oldu? Hasta mısın yoksa?